Ben güzel bir çocuğum. Evde Kur'an öğreniyorum. Elif, Mim ve hocamla öğrenmeyi seviyorum. Ben güzel bir çocuğum. Evde Kur'an öğreniyorum. Elif, Mim ve hocamla öğrenmeyi seviyorum. Elif, B, T, F. Elif, B, T, F. Cezm neydi? Cezm, üzerinde bulunduğu harfi kendinden önceki harfin harekesiyle birleştiren işaret. Peki sen söyle Elif, şedde nedir?
Ne yapıyorsunuz? Dersimi tekrar ediyorsunuz.
Tekrar yapıyoruz hocam. Siz dün şimdiye kadar neler öğrendiyseniz onlara bakın demiştiniz.
Çok güzel. Sen soruyorsun, Mim cevaplıyor. Mim soruyor, sen cevaplıyorsun. Doğru mu?
Evet hocam, yardımlaşarak çalışıyoruz. <laughs>
Oo, çok güzel. O zaman öğrendiklerimizin bir tekrarını hep birlikte yapalım inşallah. Ekran başındaki öğrencilerim, hepinize selamlar. Öğrendiğimiz konuların genel bir tekrarını yapmamızı söylemiştim. Hepiniz göz atarak geldiniz değil mi? Hem kitaplarınızdan hem de YouTube'daki videolarınızdan bu tekrarları yaptığınızı düşünüyorum. Küçük dostlarım, öğrendiğimiz bilgileri unutmadık değil mi? Bunun için tekrar etmek gerekiyor tabii. İşte bu yüzden şimdiye kadarki derslerimizden sizler için hızlı bir tekrar dersi hazırladım. Hemen başlayalım. Evet, yine ne yapıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve artık genel tekrarımıza başlamış oluyoruz. Arkadaşlar artık bütün Kur'an-ı Kerim'i okuyabilecek konuları gördük. Bugün inşallah iyi dinlerseniz ne yapacağız? İyice bir pekiştirmiş olacağız. Bazı arkadaşlarımız bazı şeyleri, bazı konuları karıştırabiliyor. Onun için hemen harflerden ilk önce ne yapıyoruz? yirmi sekiz harften bazı özellikli harflerimiz vardı. Bunlar işte ilk etapta kalın harfler. Kalınlıktan kastığımız arkadaşlar neydi? İnce seslere E sesi, kalın harflere A sesi verdiğimiz ya da esselerde biraz daha kalınlığını ifade ederek okuduğumuz harfler ya da e, U sesiyle okuduğumuz harfler, işte bu yedi harf e, gördüğünüz gibi. Bunları hemen e, hızlıca tekrar edelim. H, hırlatar, hırlatarak okuduğumuz bir harfti. Evet. Sad, güzel. Vad, evet. Ta, Va. Bu peltek olduğunu söylemiştik. Hem kalın hem peltek, bunu unutmuyoruz. Peltek deyince e, biraz sonra da gelecek, onu detaylı okuyacağız. Evet, gayn harfi yine kalın harflerden ve en son kaf harfi dediğimiz K şeklinde A sesiyle okuduğumuz bir harfti. Hemen kalın harfleri bu şekilde hatırlamış olduk. Ve bu harflerin içinde üç tane peltek harf dediğimiz e, harfler var, üç tane. Bazı öğrencilerimiz hemen e, ilk derslerde e, bize söylüyorlar, e, bazı arkadaşlarımız. Şöyle hocam çabuk geçtik diye söylenen arkadaşlarımız vardı ama sonradan hocam siz haklıymışsınız çünkü her derste hemen hemen bunları vurguladınız. İşte son kez yine harfleri, bu peltek harfleri vurgulamış oluyoruz. Arkadaşlar mahreçleri ne demiştik? Harflerin çıkış yerleri. İşte bu peltek harflerin çıkış yerlerini tekrar ediyoruz. Nasıl? Evet, çok güzel. Dil ucunu üst dişlerden hafifçe çıkarmayla bu peltek sesini vermiş oluyoruz. Hemen F harfini okuyoruz. F. Diğer peltek harfimiz vel. Ne yapıyoruz? Biraz daha üst dişten dilimizi çıkararak vel şeklinde ifade ediyoruz. Evet, biraz önce söylediğim kalın, aynı zamanda peltek olan harfimiz va. Ne yapıyoruz? V demiyoruz. Kalınlığını ifade ederek, ederek va sesiyle seslendirmiş oluyoruz. Evet, ne dedik? Bütün harfler arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in harfleri hep sessizdir. Bütün harfler sessizdir. Biz harflerin üzerine ya da altına ya da üzerine farklı vav şeklinde geldiği zaman onlara bir ses vereceğiz. Yani E sesi ya da A sesi ya İ sesi ya da ötreyle Ü ya da U sesini vereceğiz dedik. Bu harflere bu şekilde ses verildiğini ifade etmiştik. Hemen geçelim. Arkadaşlar artık harfler birbirine birleştiği zaman ne oldu? Ee, bu şekli aldı. Dal, da harfi lam harfine birleşti. B harfi de e, bir önceki harfe birleşmiş oldu. Ama bizim hatırlayacağımız konu arkadaşlar, harfin üzerine yatay bir çizgi geldiği zaman bunun üstün ya da fetha olduğunu öğrenmiştik. Burada ne yapıyoruz? Tekrar etmiş oluyoruz. O zaman nasıl okuyacağız? Da harfine kalın da, L ince, B de ince. O zaman hep birlikte kalınlığını ve de inceliğini vererek üstünün nasıl bir ses verdiğini, bu örneğimiz çok güzel. Yani kalın mı ince mi olduğunu anlatan bir örneğimiz. Hemen da, L, B. Buna benzer bir örnek daha seçmek istiyorum.
Evet, hemen burada ne yapıyoruz? Hemen baktığımız zaman harfi daha önce biz e, gayn harfini gayn diye ismini öğrenmiştik ama üstün geldiği zaman, yani üzerine böyle bir yatay çizgiyi geldiği zaman artık o gayn harfi neye dönüşüyor? Evet, ga sesine dönüşüyor. Gayn harfi kalın, kalındı ya, kalın olduğu için ne yapıyoruz? A sesini vererek okuyoruz. Ga, L, B. Ne yaptık arkadaşlar? Kalın A sesi verdik. Lam harfi ince ve B harfi ince olduğu için ne yaptık? Ga, L, B. Ga kalın, L ince, B ince. Ga, L, B. Evet. Diğer hemen benzer kelimeyi seçelim. Burada da çok güzel bir örnek. Niçin? Başta kalın harf gelmiş, ortada ince ve kaf harfi de kalın olarak seslendireceğiz. Hadi birlikte seslendirelim. H, L, K. Artık H harfini hırlatarak okuyabiliyoruz değil mi? Oradaki noktayı görünce artık H değil H şeklinde seslendirmiş oluyoruz. O zaman birlikte okuyalım. H, L, K. Evet, hemen üstünü de öğrenmiş olduk. Yani fetha ya da üstün harflere nasıl ses verdiğini burada ne yaptık? Tekrar etmiş olduk. Evet, esre arkadaşlar. Esre de harfin ne yapıyor? Altına gelerek şöyle. Bu hangi sesi veriyordu? İ sesini. Çok güzel. Demek ki bir önceki üstünü de okumuş olalım. L, H altına gelince ne oldu? L, H, B. Hemen başka örneklerden bakalım. Burada yine kaf harfini hemen görüyoruz arkadaşlar. Kaf harfini niçin vurguluyoruz? Kalın bir harf. Esre okunurken de biraz kalınlığını verip yine i sesiyle okumaya çalışacağız. F, L, G, G şeklinde ne yaptık? G biraz daha böyle sanki Y'ye vurulmuş gibi G diye o, onun kalınlığını vererek ne yaptık? İ sesini verdik. Hemen şöyle e, sinin altında görüyoruz esreyi bu sefer. Sin ince bir harf olduğu için ne yapıyoruz? Hiç zorlanmadan i sesiyle Okuyoruz. H, S, B. Evet. Artık üstünün ve esrenin nasıl okunduğunu öğrendik. Ee, yeni bazen öğrencilerimiz tabii hastalanıyorlar, derslere katılamıyorlar. Ama bunu her defasında söylüyoruz. Biz burada tekrar ettiğimiz gibi arkadaşlar YouTube kanalımızda bunları tekrar izleyebilir, çok daha iyi pekiştirebilirsiniz. Hemen yine benzer bir kelimeden yola çıkalım. Kaf harfinin kalınlığını ve esresini nasıl veriyoruz? Birlikte yapmaya çalışalım. G, B, evet, esresi var, lamın ince okuyoruz. Gıbeli, gıbeli. Esreyi de bu şekilde tekrar etmiş olduk. Burada yine harflere ses veren, işte bu küçük vava benzer, buna ne diyoruz? Damme ya da ötre olduğunu söylemiştik. Kalın harflere çok güzel U sesi, ince harflere de Ü sesiyle e, okumuş oluyoruz. Burada hemen ne yapıyoruz? Ra harfi kalın. Ru, Zi, Ka. Kaf harfi de kalın oldu. E, bir de inceden e, yola çıkalım. Ra harfine Ru dedik ya. Bakalım e, Vav harfine nasıl bir ses vereceğiz? Evet, ince bir şekilde seslendirmiş olacağız. Dudaklarımızı öne alarak Vü, vülide, vülide. Evet, demek ki ince harflerle kalın harfleri seslendirirken e, nasıl ses vereceğimizi burada en son e, şu kelimeyi seçmek istiyorum. Burada H da kalın, Kaf da kalın ama arada bir esre ile ince bir harf gelmiş. O zaman hu, li, ka şeklinde seslendirerek e, üstünü, esreyi ve en sonda ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde harfin üzerine küçük vav geldiği zaman ı ya da u sesini veriyoruz. Neye göre bunu yapıyoruz? Kalın harf ve ince harfe göre. Evet, o zaman bakalım başka bundan sonraki konumuz. Evet. Şimdi harfleri kendi başına arkadaşlar uzatmıyoruz. Ama yine e, söyleyelim. Bu hurufu mukattayı en son görmüştük ya, onun üzerinde uzatma var. Onu da zamanla tekrar edeceğiz. O harfin üzerine gelince ne yapıyoruz? Uzatmış oluyoruz. Yani nun diye okumuştuk ya, ya da kef, he, ya, ye, ayn, saat diye okumuştuk ya. O yüzden harfleri bazen O hurufu mukattada Allahu Teala bize öğretmiş harflerin isimlerini. Bazen uzatıyoruz, bazen uzatmayabiliyoruz. Bununla alakalı fazla kafamıza takmayalım. Çünkü ikisi de olabilir. Hiç sıkıntıya düşmeden o şekilde seslendirelim. İşte bugün bu konumuz da harfler kendi başına uzatılmaz. Önünde bazı şartlar var. Elif, vav, ye bu üçlü, bu üçlü hareketsiz geldiği zaman mutlaka bir fonksiyonu var. Bir önceki harfi uzatma adına. Ama elif bir önceki harfin üstün olmasını bekler. Ye esre olmasını, vav ötre olmasını bekler ki o işlevi olsun. Evet, burada uygulayalım hemen. Demek ki fethayı uzatmamız için önünde şöyle bir güzel bir elifi görmemiz gerekiyor. Sakin. Ne demek sakin? Yani üzerinde üstün, esre, ötresi olmayan. O zaman ne yapıyor burada? Yekâdü. Kefi ne yaptık arkadaşlar? Uzattık. Hemen şu kelimeyi de seçelim. Evet, kalın bir şekilde hocam işte ben gördüm diyen arkadaşlarımızı hemen hissediyoruz. Sa diye ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Sadiki, sadiki. Bunları uzatmıyoruz değil mi? Niçin? Önünde herhangi bir uzatan harflerden bir işaret yok. O zaman hemen esre ne zaman uzatılıyormuş bakalım arkadaşlar. Hemen bir örneğimiz direkt geldi. Burada ne yapıyor? H harfinin önünde uzatan Y. Hifete. Arkadaşlarımız hemen biliyor. Direkt ötreden de örnek verelim. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Uzatan vav harfini görüyoruz. Nereden anlıyoruz? Hemen hiçbir harekesi yok vav harfinin. O zaman mimi bir elif miktarı uzatmış olacağız. Hadi bakalım. Ya'lemune. Çok güzel. Hemen diğer konudan bakalım hatırlayacağımız neler var. Evet, çeker işareti arkadaşlar, işte şu işaret dikey çizgi, dikey bir şekilde fetha görevini yapıyor. Hem aynı zamanda bir elif miktarı uzatıyor ve diğer uzatma işareti bu da dört elif miktarı biraz daha fazla uzatmakla e, seslendireceğimiz bir işaret. Burada hemen ne yapıyoruz? Bir önceki dersimizde e, hurufu mukattadan öğrendiğimiz elifin üzerinde işaret yok. Ne yapıyoruz? Elif, Mim, Sad. Ne yaptık? Uzatma işaretinin görevini yaptık. Bir de çeker işaretini görelim. Burada işte çeker işaretimiz arkadaşlar. Bu biraz daha az. Sadece bir elif miktarı. Hemen burada ikisini de bir örnek vermiş olalım. Keme dört çektik. Emene dedik, bitirdik. Keme emene. Evet, çeker ve uzatma işaretini de gördük. Evet, bazı arkadaşlarımız hemen burada tenvini üstün, esre, ötre öğrenmiştik ya. Onlar ikişer tane geldiği zaman harfin üzerine, yani iki üstün, iki esre, iki ötre geldiği zaman hmm sesini vermiş oluyorduk. Hemen örneklerden hızlı bir şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar, kite ben, evet çok güzel. Kitaben, artık şuradaki iki tane üstünü görünce biz tenvin olarak algılıyoruz, biliyoruz artık ve hmm şeklinde sesi vermiş oluyoruz B'ye. Tekrar edelim. Kitaben. Esre'ye bakalım. Hemen Esre'de de aynı arkadaşlar. İki tane esre olmuş oldu ve dal harfine ne yapacağız? Hmm sesini vereceğiz. Şedidin. Çok güzel. Hemen ötre tenvine geçelim. Şu kelimeyi okuyalım. Evet. Burada ne yaptık? İki tane ötre, buna tenvin dediğimizi söylemiştik. Ama lün şeklinde seslendiriyoruz. Birlikte okuyalım. Adlün, adlün. Tenvini de bu şekilde ne yaptık? Hatırlamış olduk. Şimdi cezm. Cezim de arkadaşlar biz dedik ki cezim e, harfin üzerine yuvarlak bir şekilde gelir ve harfin sesini alır. Nasıl sesini alır? E ise ona e, o E sesini artık duymuyoruz. İ ise onu da duymuyoruz. O zaman ötre ise de duymuyoruz. Ve şunu da söylemiştik. Bu cezim, yani bu küçük yuvarlak bizim e, sıfıra benzer ama küçük bir yazılımıyla bu harfin üzerine geldiği zaman hangi harfse tek başına hareket etmez. Bir önceki harfe tabidir. Esre ise burayı okuyalım. İs, hemen aynı örnekte bir de vav'un üzerinde var. Tev, kade ne yaptı? Artık ise demiyoruz. Çünkü sin üzerinde cezim var. Tv demiyoruz. Cezim var vav'un üzerinde. O zaman sesini, o E sesini ya da İ sesini almış oluyoruz. Sadece onun e, bağlantı kurarak is, tevkade. Çok güzel. Hemen Cezimi de geçmiş olalım arkadaşlar. Şedde arkadaşlar, şedde de üze, e, hangi harfin üzerine geliyorsa işte bu minik dişli işaret demiştik ya. O harf şuradaki Y harfi ne? İki tane Y var demek. Bunun yanında e, hem cezim olarak biraz önceki söylediğimiz cezim var, kabul ediyoruz. Ama irtibatı kesmeden ne yapıyoruz? Y harfini tekrar okuyoruz. O zaman İyyâke. Bazı arkadaşlarımız burada e, bazen zorlanıyor. Onun için şu örneği de hemen şeddeye örnek verelim. Evet arkadaşlar, burada şunu söylemiştik ya. Lam harfi kaç tane var burada? Çok güzel. İki tane. Önce sat harfini lama vuruyoruz. Cezim varmış gibi. Sonra lam harfinin harekesini irtibatı kesmeden okumuş oluyoruz. Birlikte okuyalım o zaman. Fesalli, fesalli, salli. Tamam. Hemen e, şeddeyi de öğrenmiş olduk. Dolayısıyla diğer bakalım konularımızda ne varmış. Bazı harflerin özellikleri, özellikli olduğunu söylemiştik. Kendilerine has Kur'an-ı Kerim'de konular var. İşte zamir konusu. Zamir de bir kelimeye ek olarak hi ya da hü, yani şu h diye bildiğimiz harf bir kelimeye birleşiyorsa o zaman onda bir şey arayacağız. Yani uzatacak mıyız, uzatmayacak mıyız diye soracağız kendimize. Uzatmamız için H harfinden önceki harfin harekesi var ise uzatacaktık. Burada var mı H'den önceki hareke? Evet, ötresi var Ra'nın. O zaman ne yapacağız? Çok güzel arkadaşlar. Böylece e, H harfini uzatacağımızı söylüyorsunuz tabi. O zaman birlikte okuyalım. Emruhu. Bir de hemen şurada uzatılmaması gereken H var. Yani zamir var. Niçin hocam? Zaten biliyoruz hocam. Öğrendik artık diyorsunuz tabi. İşte H harfinden önce bir harf var, Y var ama harekesi yok. Harekesi olmadığı için ne yapıyoruz? H harfini uzatmıyoruz. Fihi, fihi diye hemen kısaca uzatmadan geçmiş oluyoruz. İşte böylece zamir konusunu da öğrenmiş ve hatırlamış olduk. Yine bir özellikli harf, lam harfi. Aslında bu lam harfinin özelliği arkadaşlar Allah lafzının, yani Allah kelimesiyle alakalı. İşte bu e, geçen de söylemiştik. Evimizin duvarlarında da bazen e, şey tablo olarak görürüz. Bu Allah'ın ismini, Allah, lafzatullah dediğimiz Allah kelimesiyle alakalı lamın e, özelliği. Hocam özelliği ne?
Özelliği arkadaşlar, bir önceki harf eğer üstün ya da ötre ise kalın okunur. Esre ise ince okunur. Hemen bakıyoruz. Lam'dan önceki harf üstün, Allahu diye kalın okuyoruz. O zaman diğerine hemen örnek gösterelim. Yine bir lafzatullah, Allah'ın ismi, Allah'ın e, kelimesi. İşte burada bir önceki harf esre olduğu için ne yapıyoruz? Billah demiyoruz. Ne diyoruz? Billahi la deyip meddi tabi, yani uzatmayı verdiğimiz zaman uzatmayı o sesi yakalamış oluruz. Bunu da bu şekilde Allah'ın lafzını, lafzatullah'ı ve lam üzerindeki özelliği de anlamış olduk. Arkadaşlar bir de elif lam takısı diye hatırlayan arkadaşlarımız var. Bu elif lam takısı bazen okunmaz. Okunmadığı zaman zaten biz söylemiştik, harekesi yoksa zaten okumuyoruz. O zaman kafamızın karışmaması adına işte buradaki elif ne yapıyor? Ve diye uzatması gerekiyordu ama cezim var ya buraya, buradaki kelimede, ondan dolayı ne yapıyoruz? Okumadan direkt f'nin üzerine atlıyoruz. Vef'alu. Evet, başka bir kelime bulmaya çalışalım. Burada işte bazen demiştik ki ya elif okunmaz ya lam okunmaz ya da ikisi birden okunmaz. İşte burada da ne yapıyoruz? Elif var, lam var. İkisini de ne yapıyoruz? Atlayarak okuyoruz. Okunmayan elif ve lam, elif lam takısı diye de isimlendiriyoruz. O zaman minen nasi ne yaptık? Nunun üzerinde şeddeyi görünce oradaki hareketsiz olan elifle lamı atlayarak hemen nunu şeddesini tutarak okumuş oluyoruz. Minen nasi diye. Evet arkadaşlar, en son kasır ve met konusuyla karşınızdaydık daha önceki derslerde. Burada kasırın hemen kelime manasını Türkçe ile ne yapıyoruz? Özdeşleştirip kısa manasında uzatma diye bir kelimenin altına gelirse kasır, hemen direkt ulaike diye örnekler vermiştik. Bir de met yazıyorsa bir kelimenin altında işte bu e, buna da ne demiştik? Met uzatmak manasına geliyor ve yuraune diye o ü'nün altında gördüğümüz için de u diye uzatmış olduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde de bütün konuları tekrar etmiş olduk. Sevgili küçük dostlarım, bu dersimizde bugüne kadar öğrendiğimiz ne varsa hepsini tekrar etmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Elbette öğrendiğimiz şeyleri tekrar ederken aile üyelerimizden ya da arkadaşlarımızdan da yardım alabiliriz. Böylece işimizi kolaylaştırmış oluruz.
Evet, Elif, Mim sizler için de faydalı oldu mu?
Hocam zamir H harfi ile ilgili kafamdaki karışıklık gitti. Teşekkür ederim. Tekrar etmek gerçekten çok iyi geldi.
Evet Mim, senin için de cezim ve uzatmada problem vardı zannediyorum. Onunla alakalı faydalı olabildik mi?
Evet hocam. Bir kez daha dinleyince iyice anladım. Elinize sağlık.
Eyvallah diyelim. İnşallah ekran başındaki öğrencilerimiz de bu şekilde faydalanmıştır. Sizlere de sorayım mı? Nasıldı tekrar dersimiz arkadaşlar? Evet, işe yaradı. Çok iyi oldu. Hocam teşekkürler. Hocam cümlelerinizin hepsini duyar gibiyim. Ben teşekkür ederim. Böyle keyifle, şevkle dersimizi dinlediğiniz için. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Öğrendiklerimizi unutmamak için zaman zaman tekrar yapmaya devam edin. Anlaştık mı? Yarınki dersimizde artık dualara geçiyoruz. İlk olarak Sübhaneke duasını birlikte okuyup öğreneceğiz inşallah. O zamana kadar Allah'a ısmarladık.
Ben güzel bir çocuğum. Evde Kur'an öğreniyorum. Elif, Mim ve hocamla öğrenmeyi seviyorum. Ben güzel bir çocuğum. Evde Kur'an öğreniyorum. Elif, Mim ve hocamla öğrenmeyi seviyorum. Elif, B, T, F. Elif, B, T, F.